Arkadaşlar merhaba. Şimdi size orjinal pioneer ve e, sahte Pioneer'ın e, nasıl anlaşıldığını göstereceğim. Elimde bir çift A altmış dokuz yetmiş beş S Pioneer oval kolon var. beş yüz watt. E, şöyle bakın. Pioneer. Orijinaller de yan sanayilerde de olduğu gibi aynı kutu, aynı ambalaj, aynı aksesuar kullanılmakta. Ama Çin malıyla orijinali ayırmak çok e, zor oluyor. Şimdi bir ambalaj aldığınız zaman, bir ürünü aldığınız zaman ilk önce bakmanız gereken buradaki hologramı olacak. Bu holograma çok dikkat edin. İlk gözünüze çarpan bu olsun. İkincisi ise aldığınız ürünün altındaki yazıların düzgün olduğuna bakın. Ve yazıların e, hiçbir tarafa kaymadığına emin olun. Yani yamuk veya e, çapraz olmadığına dikkat edin. Tam bir e, yani bağlantı kablolarının geldiği tarafa düz bir şekilde bakacak. E, düz olacak ve yazılar net okunabilecek şekilde olacak. Çin mallarında bu yazılar kayık ve çizgileri e, böyle yamuk yumuk oluyor. Ona dikkat edin. Üçüncüsü ise bağlantı vidasının bir tarafında bu gördüğünüz kod olacak. Bu koda çok dikkat ediyorsunuz. Eğer bu kod yoksa kesinlikle Çin malıdır. Bu kod orjinal Pioneer'larda sadece ve sadece orjinal Pioneer'larda vardır. Çin malları, Çin malı Pioneer'larda kesinlikle yoktur. Bu holo, e, buradaki barkod numarası, yazılan seri numarası çok önemli. Buna dikkat edin. Dördüncü bir husus ise e, altındaki bağlantı kablolarının e, taşlanmış veya zımparalanmamış olması lazım. Bu özelliğe de çok dikkat edin. Yani bu kabloların tam bir şekilde hoparlöre giriş kısım tarafından net olduğuna dikkat edin. Yani net olması lazım. Hiçbir şekilde üstü boyalı, taşlanmış ve zımparalanmamış olması gerekiyor. Buna da dikkat ettikten sonra e, üzerindeki yazıların e, yani yaldızlı yazıların orijinal olup olmadığına şöyle bir e, tırnağınızla biraz sürtün ve dikkat edin. Yani tırnağınızla kazıdığınız zaman Çin malları e, soyulacaktır. Orijinallerde kesinlikle böyle bir şey yoktur.
E, anlatacaklarım bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu yani pioneer al-, alacak olan arkadaşlar bu söylediğim, e, hususlara dikkat ederlerse Çin malı almamış olurlar. Teşekkürler.